Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Arkadaşlar canlı yayınımızda kimler var bir görelim isterseniz şöyle. Canlı yayınımızda kaç kişi varız arkadaşlar? Arkadaşlar burada mısınız? Bir hemen gelmeye başlıyorsunuz. Evet, canlı yayınımız başlıyor. Sertaç, hoş bulduk hocam. Evet arkadaşlar, diğer arkadaşları da bekliyorum. Gruptan mı yazalım bir de arkadaşlar, büyük seminer grubumuzda falan. Evet, arkamdaki yakışıklıyı tanıyorsunuz herhalde. Arkam.
Merhaba millet.
Az sonra Faruk hocamla da beraber arkadaşlar dersimizi işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda, hadi arkadaşlar biraz daha katılım yüksek görmek istiyorum ben burada. Faruk hocam yazmış birisi. Evet, merhaba hocalarım, merhabalar. Aa, çok azız ya, otuz beş kişi olmuşuz ya. Bu kadar az mıyız ya? Lütfen ya. Faruk Hoca yanında çok yakışıklı durmuş ama değil mi? Ben de tesellimi onunla buluyorum. <laughs> Kendisini karizma falan sanıyorum ama olsun. Yapacak bir şey yok artık. Peki arkadaşlar, e, neyse dışarıdan olan arkadaşlar da var, fazla şey yapmayalım. Kendi kendimizdeki muhabbet. Arkadaşlar deneme kırk sekiz kişi olduk. Hala çok azız ya. Bu kadar mıyız? Bu kadar mı yalnız bırakıyorsunuz? Bebişim kırk sekiz kişi olduk ya.
Bebeğim, bebeğim sana su getirdim canım.
Anne sen geldin. Evet.
Altın birazdan gelirler.
Hocam geç geliyor, ben yeni geldim diyor. Evet. Böyle hadi bakalım. kırk sekiz kişide kaldık arkadaşlar. Gruplara yazalım tabii, dersin son denemeyi çözüyor. Tabii biz derse devam edeceğim de Faruk Bey var. elli altı kişi oldu Faruk Bey.
Bebeğim birazdan bin kişi oluruz.
<laughs> dokuzda biliyorsunuz özel bir insanın dersi var. Faruk Bey'in dersi var.
<laughs> Dalga geçirmeyin lan. Sakın, sakın bana laf söyletmeyin. Osmancım'dan sonra ben geliyorum.
<laughs> Peki arkadaşlar, isterseniz e, geyiğimizi de yaptıktan sonra evet, e, dersimize başlayalım. Mikrofonumu beğendiniz mi arkadaşlar bu ara? Mikrofon güzel olmuş mu? Ünlü sanatçılar gibi mikrofon aldım sizin için. Mikrofon iyi olmuş mu gerçekten?
Efendim?
Abi, altmış üç.
Hayırlı olsun sağ olun. Bastım parayı aldım arkadaşlar <laughs> derler ya. Peki e, evet neyse şakamızı da yaptık arkadaşlar. O zaman biz dersimize başlayalım. E, hadi bakalım altmış beş kişi olmuşsunuz ama olsun, ne diyelim artık arkadaşlar. Eyvallah. Arkadaşlar ilk denememizde altmış beşteyiz arkadaşlar. E, pardon altmış beşteyiz diyorum hocam. Kişi altmış beş olmuş. İlk sorumuz şu hocam. E, yukarıdaki bazı alanların konumları verilmiştir. Verilen yerlerle ilgili olarak hangisi yanlış verilmiştir diye soruyor hocam bana. Bir, Trabzon ve Elazığ'ın, vay Ülker aramızı bozuyorsun abi, ne demiş bak bakalım hangi hocanın dersinde daha fazla olacak.
Ne demiş?
yetmiş bir kişi oldu. Ülker'cim çok.
Ülker'cim bütün sülaleni topla.
<laughs> Peki arkadaşlar neyse geyiğimizi de yaptıktan sonra hadi başlıyoruz.
<laughs>
Şimdi hangisi yanlış verilmiştir demiş arkadaşlar. İlk önce yanlışlara bakalım. Hocam benimle beraber yapar mısınız bu arada? Trabzon ve Elazığ'ın başlangıç meridyeni olan uzaklığı aynıdır. Arkadaşlar başlangıç meridyeni olan uzaklığı aynı mıydı, farklı mıydı? Yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Başlangıç meridyeni olan uzaklığı aynı mıdır, farklı mıdır? Aferin Beyza çok güzel yazmış arkadaşlar. Kuzey daha yakın hocam demiştir. O zaman biz şöyle desek olur mu? Farklıdır. Yandan not alır mısınız arkadaşlar? Farklı olmasının sebebi dünyanın şeklinden kaynaklanır mı? Kaynaklanır. Farklıdır arkadaşlar. Sebep neymiş hocam? Dünyanın şeklinden kaynaklanır. Peki arkadaşlar beşe bakalım isterseniz. Şurada İzmit ve Antalya yıl boyunca güneş doğuş batışları saatleri aynıdır. Yıl boyunca dediği için arkadaşlar farklıdır. Peki ben size bir soru sorabilir miyim hocam? Yıl boyunca e, değil de güneş doğuş batışları aynı boylamda hangi tarihlerde aynıydı? Hemen hızlı yazmanızı istiyorum. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Evet arkadaşlar çok doğru söylediniz. Ekinoks yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde aynıdır. Hepinizi tebrik, tebrik, tebrik ediyorum. Peki arkadaşlar geldik. Güzel, aferin. İkinci sorudayız arkadaşlar. Yukarıdaki haritada verilen yerlerin fiziki özellikleriyle ilgili olarak hangi bilgi yanlıştır diyor. Evet, şimdi bu soruya bakar mısınız arkadaşlar? Oldukça öğretici bir soru. Aslında arkadaşlar biz Faruk Hoca ile bu denemeleri hazırlarken şu mantıkla hazırladık. İşte Ö S Y M sorularına yakın olsun. Aynı zamanda arkadaşlar bu sorularımız bizim öğretici olsun. Mesela bu konu tekrarı gibi arkadaşlar sorumuz aynı zamanda. Şimdi arkadaşlar bu sorunun cevabı arkadaşlar E şıkkıdır. beş numaralı alana bakalım hocam. beş numaralı alan Doğu Karadeniz midir? Evet. Burada size bir soru sorsam fiziksel çözünme mi fazla, kimyasal çözünme mi fazla? Cevaplarınızı bekliyorum. Fiziksel mi fazla, kimyasal mı fazla? Aferin arkadaşlar. Çünkü kimyasal çözünme genellikle arkadaşlar nemli olan yerlerde oldukça fazla olur. Faruk Bey çok kızacağınızı biliyorum ama şunu işaretleyelim.
Faruk Bey şu anda bana sinirleniyordu biraz. <laughs> Peki arkadaşlar teşekkür ederiz. Sağ olun. Hocam bir saniye ben e, soru soracağım. Öyle hemen geçmek yok. Evet, e, A şıkkına bakıyorum. Bir numaralı alanda kıyı set gölü olan büyük ve küçük çekmece gölleri vardır. Doğru mudur? Peki burada bir tane daha eksik var arkadaşlar. Bir numaralı yerde bir tane daha göl olması lazım. Hangi göl olması lazım? Bir numaralı alanda kıyı set gölü olan büyük ve küçük çekmece gölü olurdu ya. Aferin size ya. Harikasınız arkadaşlar. Terkos. Terkos'un diğer ismi Durusu. Perfect, perfect. Hiç bozmayın. İki numaralı alanda Dalmaçya kıyı tipi görülür diyor hocam. İki numaralı yer arkadaşlar bir de neresi olduğunu yazarsanız ben çok sevinirim hocam ya. Beni çok mutlu edersiniz. İki numaralı yer arkadaşlar neresiydi? Dalmaçya kıyı tipi. Arkadaşlar orası neresiydi? İki numaralı yer neresiydi? Aferin Zafer'im. Aferin Beyza. Aferin Rabia. Antalya Kaş'tı değil mi hocam? İki numaralı yer. Sivas Havik'in ne işi var Demet? Allah canını almasın Demet. Ne işi var da Sivas Havik'in? Peki arkadaşlar. <laughs> Evet doğru söylediniz. Aferin size. üç numaralı yerde arkadaşlar cipsli arazi yaygındır. Herhalde üçü söylemek istedin. üç numaralı yer arkadaşlar neresi? Şimdi siz yazın hocam. üç numaralı yer neresiydi? Sınıf şimdi siz yazın. Gözünüzü seveyim yazın. Abi, üç numaralı yeri yazıyoruz. Abi be geç kaldın. Evet aferin size. Jipsli arazi fazladır arkadaşlar. Bu bizim iki bin yirmi ikinin sorusuydu bu arada. Peki D şıkkına bakalım. Verilen yerler arasında volkanik set göllerinin en fazla olduğu yer dörttür. Özellikle Van Gölü kenarı olduğu için doğru mudur? Doğrudur. Küçük bir şey daha isteyebilir miyim? Volkanik set göllerini biz niye kodlamıştık? Of be, nefes alamadım hadi. dört numaralı yerde volkanik set göllerini biz niye kodlamıştık? Aferin sana arkadaşlar. Bahçıvan diye kodlamıştık, hatırladın mı? Bahçıvan diye kodlamıştık. Bahçıvan hocam e, YouTube'dayız arkadaşlar. Canlı yayında bir aç versen olur mu bize? Evet, adı aç vereyim ben size. Balık haçlı çıldır, erçek van nazik. Balık e, açlı çıldır, balık haçlı çıldır, erçek van nazik. Olur mu hocam? Bahçıvan burada çok önemli bir kodlamadır. Gözünü seveyim arkadaşlar. Ee, bunlar belki bilinç tekrarımız olsun ama olsun. Peki güzel. Sınıf güzel gidiyor muyuz? Faruk Kahraman burada bir nispet yapar mısınız? Bir kalp görsem olur mu? Kalplerinizi görmek istiyorum. Evet lütfen. Dostumuz var, düşmanımız var. Kalpler atarsanız çok sevinirim. Bir tane kalp göndeririz. Allah canınızı almasın arkadaşlar. Balık haşlı hocam. Aferin. Bir sürü bal, e, kalp geliyor bebeğim. Görüyorsun şu anda.
Evet canım.
Evet. Kıskananlar var aramızda da. Aa, Zafer, Beyza, Esra. Bu arada gözüme giren öğrenci profillerindesiniz. Tebrik. <laughs> Haydi bakalım arkadaşlar. Çok sağ olun. Evet. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Evet. Başlıyoruz. Çok sağ ol Şeydacığım. Büşra'm. Türkiye'nin iklim özellikleriyle ilgili olarak. E abi be. Oo.
Yo hocam o da bir tanedir biliyor musun? Evet, e, Seda tamam. Semacığım çok sağ ol. Evet, Türkiye'nin iklim özellikleri bakımından Habibeciğim tamam. Türkiye'nin iklim özellikleri ilgili olarak yukarıdaki verilen durumların oluşmasında hangisi etkisi yoktur diyor. Vay Faruk Hoca kalpler yetmez. Büşra seni çıkartıyorum kanalımdan lütfen. <laughs> Evet. Hadi tamam ya biraz soru çözelim. Tamam hadi tamam geyiğimizi yaptık tamam. Arkadaşlar Türkiye'nin iklim özellikleri ilgili olarak hangisi eşleştirilirse etkisi yoktur diyor. Hocam ya benimle beraber yaparsın ama siz de katılın olur mu hocam ya? Ee, gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark iç kesimlerden fazla olması. Ee, sorular görünmüyor mu hocam? Yoksa sorular görünüyor olması lazım hocam. İnternetini biraz iyi çeken yere geç hocam. Evet. Hocam doğru cevap basınçta hemen yanına yazıyorsunuz arkadaşlar. Bir yükseltilir. Gerçek sıcaklıkla indirgenmiş. Hocam sorular gözüküyor değil mi? Görünüyor hocam lütfen. Yükseltilir. Sıcaklık ortalaması kuzeydeki kıyılarda güneydeki kıyılara göre daha düşük olmasının sebebi arkadaşlar enlem faktörü var mı? Var. Yanına yazalım arkadaşlar. Yazalım. Peki arkadaşlar kıyılardan iç kesimlere doğru sıcaklık farkının artmasında temel sebep nedir? Şunlardan hangisiydi? Kıyılardan iç kesime doğru sıcaklık farkının artmasında. Arkadaşlar temel sebep neydi hocam burada? Karasallıktı. Evet doğrudur. Güzel. Hadi beraber arkadaşlar şuna cevap verin bana. Toros Dağları'nın güney yamaçlarına tarım ürünlerinin kuzey yamaçlarına göre daha erken olgunlaşması tabii ki bu olayda arkadaşlar batıyla açıklanır dedik. Oh be, güzel oldu hocam. Biz konuda bütün soruları tekrar etmiş olduk. Peki arkadaşlar hazır mıyız? Hocalarım ya e, kısa bir antik anket yapabilir miyim bu arada? Ben size özellikle hocam, e, hocam ya şu konu çok önemli. Bu konuyu bize anlatırsan çok sevinirim dediğiniz bir konuyu YouTube'da anlatmak istiyorum hocam. Ama hepinizin katılımıyla. Yarın, evet yarın akşam e, sekizde yine beraber olacağım da o yüzden. Hocam ya e, en çok böyle zorlandığınız, hocam şu konuyu mutlaka bize bir anlat. Hocam dediğiniz bir yer var mı? Bak hocam burada beraber anket yapacağız. Beraber bakacağız. Madenler diyenler var. Sanayi konusu var. Nem var. Sanayi diyen iki olduk. İklim diyen, iklim komple bir konu. Turizm diyen, nem ve maden diyen. Doğalar konusu bende eksik. Rabia kısa videolar çektim, ona bakar mısın bu arada? Madenler, iklim çeşitleri, sanayi, sınır kapısı, yer şekilleri. Yani yer şekilleri çok uzun bir konu. Enerji kaynakları, nüfus. Evet bu kadar mı arkadaşlar? Sizler de fikrinizi sorarsanız çok söylerseniz çok sevinirim bu arada. Evet. Genel olarak arkadaşlar herhalde madenler ve enerji kaynaklarında bir sıkıntı vardır gibi geldi bana. Evet, sanayi.
Tamam. Tamam arkadaşlar, ben de bunları not alacağım çünkü sizden sonra ben de bakıyorum notlarıma. Peki arkadaşlar, tamam aldım. Tamam. Peki arkadaşlar, sorumuz şu hocam ya. Evet. Ata öğretmen hazırlamış olduğu sınav. Ata kimdi hatırladınız mı? Ata kimdi bu arada? Ata öğretmen dediğimiz. Ata'yı hatırladınız mı? Arkadaşlar Ata'yı hatırladınız mı? Ata kimdir? <laughs> Ata öğretmen. Oğlum. <laughs> Yakışıklı oğlum. Tamam. Ata öğretmen hazırlamış olduğu sınavda arkadaşlar boş bırakılan yerlere aşağıdaki hangisi yazılırsa doğru cevap verilmiş olur diyor. Şimdi ben size sorayım, siz bana cevap verin. Olur mu arkadaşlar? Türkiye'nin ekonomik coğrafyasında yazılı sınav soruları hazırlayan Ata öğretmen bir sorusunu aşağıdaki gibi hazırlamıştır. Aşağıdaki boş bırakılan yerlere uygun olan ifadeleri siz söyleyin demiş. Harran Ovası'nın sulama yaygınlaştığı için pamuk ekimi alanı genişlemiştir. bir. Arttığı için tarım verimi artar ve tarımsal iş gücüne duyulan gereksinim artar. Makine. Birincisi arkadaşlar makineleşme olacak değil mi hocam? Sağ olasın Sedacığım, çok sağ olun. Makineydi. Peki ikincisi makine biliyorsunuz sulamadan sonra arkadaşlar, yani sudan önce yapılmaz hocam. Sudan sonra olması lazım makineleşme. İki, Konya Ovası'nda yaygınlaşmasıyla mısır, ayçiçeği ve sebzecilik faaliyetlerindeki artması vardır diyor. Konya bölge ovasında özellikle arkadaşlar bu koptan dolayı sulama var mı? Var. O yüzden doğru cevap arkadaşlar nedir hocam burada? bir ve ikidir. Tebrik, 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 tebrik. Peki hocam sorumuz gelsin arkadaşlar. Soru şu. Ortalama yükseltinin az olduğu yerlerde akarsuların vadi derinlikleri de azdır. Bu alanlarda akarsuların taşkın yapma olasılıkları düşüktür. Hangisinde taşkın yapma olasılığı fazladır? Hocam ya bu soru bizim karşımıza oldukça fazla gelen bir sorudur. Lütfen arkadaşlar. Var hocam kapat açsana bunu ya. Şimdi arkadaşlar burada meşhur bir Meriç'imiz vardır hocam. Meriç de arkadaşlar sürekli olarak taşkın sorularına karşımıza gelir. Diğeri de hangisiymiş arkadaşlar? Tabii ki hocam üç numaralı yer. Neresi hocam? Bakırçay'ı söyledik. Hocam bu konuyu bir tekrarlasam olur mu arkadaşlar? Sınıf bana dönseniz olur mu? Meriç Marmara bölgesinde hatırlarsanız denge profiline yaklaşmıştır. Bu yüzden arkadaşlar Meriç nedir hocam? Düzdür. Düz olduğu için arkadaşlar ne yapıyor hocam? Yan taraflara doğru taşkın yapabilir. Peki arkadaşlar diğer hangisiymiş hocam? Şöyle baktığımızda Menderesler var. Gördünüz mü hocam? Menderesler de arkadaşlar nedir hocam? Şöyle baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi düzleşmiştir. Ha demek ki arkadaşlar bir akarsu düzleşiyorsa bilin ki arkadaşlar bunlar ne yaparlar hocam? E, de, e, sel ve taşkınlar yaparlar. Niye? Yanları boştur çünkü. Baksanıza şu su yan tarafa kolaylıkla taşar mı? Taşar. Peki. O zaman ben şunu desem olur mu hocam? Akarsu derinden akmıyorsa taşkın yapma olasılığı fazladır. Özellikle kimdir arkadaşlar? Meriç'le neydi arkadaşlar bizim? Ege'nin Menderesleridir. Peki. Altıncı sorumuz şu hocam ya. Yine izoterm haritalarla ilgili bir soru vermiş. Ben size bir şey öğretmiştim hocam. Bu tip soru geldiği zaman ilk bakış açınız şu olmayacak mıydı? Aşağıda Türkiye'nin Temmuz ayı indirgenmiş sıcaklık haritası verilmiştir. Bir kere indirgenmiş kelimesi geçiyorsa kesinlikle bu soruda kim olmayacaktı? Onu yazar mısınız? İndirgenmiş kelimesi varsa bu olayda kesinlikle kim olmayacaktı?
Aferin size. Tebrik ederim. Peki. Çok güzelsiniz. Harikasınız arkadaşlar. Şimdi bana dönseniz hocam ya. Buna göre aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Şimdi arkadaşlar evet, Temmuz ayı indirgenmiş sıcak haritası verilmiş. Hangisi söylenemez? Arkadaşlar burada doğru cevabımız B şıkkıdır. Sınıf B olduğunu niye anlatayım? Bu tip sorularda tüm, bütün, yalnızca, sadece. Bak bunları not alır mısınız hocam? Ö S Y M'nin sakıncalı ifadeleri, sıkıntılı kelimeler diye yazmanızı istiyorum. Tüm, bütün genelleme yapıyorsa, sadece, yalnızca. Bunlar sıkıntılı ifadelerdir. Tüm, bütün, yalnızca, sadece ifadeleri sıkıntılı ifadelerdir. Tüm kıyı bölgelerimiz sıcaklığı yirmi dörtten fazladır. Arkadaşlar tüm kıyı bölgelerimiz olur mu arkadaşlar? Karadeniz'e doğru gittikçe yirmi dörtten sonra gelen rakam yirmi iki. Arkadaşlar burası baksana şurası ne oluyor hocam? Şurası boş. O yüzden doğru cevap Bursa'dır. Yedinci sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki olan hangisinin artezyen kaynakları en fazla rastlanır? Bu arada K P S S imtihanında hiç kaynakla ilgili soru sormadılar. Artezyen deyince hocam anahtar kelimesi iki geçirimsiz tabaka arasında biriken sular var. Özellikle arkadaşlar bunlar bizim İç Anadolu bölgesinde çok fazladır. Hani bizim köylüler tarlalarda kuyu açıyorlar ya, açtıkları o kuyu aslında neymiş hocam? Artezyendir. O yüzden bu sorunun doğru cevabı arkadaşlar Ceyhan'dır, Konya Ovası'dır. Hocam bu soru hiç K P S S ya da e, gelmedi. Lütfen arkadaşlar bu tip bir soruya gelirse de karşınızda dursun. Okey. Tamam. Şimdi geldik arkadaşlar. Diğer bir sorumuz şu olsun hocam. Aşağıdakilerin hangisinin, hangi ikisinin yağış rejimleri birbirine benzer? Şimdi hocam bu tip sorularda bizim meşhur bir E harfimiz var. Hatırladınız mı? Bu E'yi hatırladınız mı arkadaşlar? Şöyle. İç Anadolu bölgesinden başlıyorduk kutsal topraklardan. Bizim buralar neydi hocam? İlkbaharda. Peki arkadaşlar ilkbaharda arkadaşlar son hangi mevsim geliyordu? Erzurum, Kars yazın geliyordu. Erzurum, Kars yazdan alıyordu. Yazdan sonra hangi mevsim geliyordu hocam? Sonbahar. Karadeniz neydi arkadaşlar? Sonbaharda. Ve Akdeniz iklimi neydi hocam? Kışın alıyordu. Hatırladınız mı? Akdeniz iklimi olduğu yer kışındı. O zaman bu sorunun cevabı arkadaşlar Aydın'la Balıkesir Akdeniz ikliminde olduğu için en çok yağışı ne zaman almıştı hocam? Kışın almıştı. O yüzden doğru cevabımız neydi hocam burada? Bursa doğrudur. Peki. Dokuzuncu sorumuz madencilikle ilgili bir sorudur hocam. Türkiye madencilikle ilgili olarak aşağıdaki verilen bilgilerin hangisi doğru değildir diyor. Evet, verilenler içerisinde hangisi de madencilikle ilgili sorularda doğru bir bilgi değildir diyor. Evet, cevapları alabilir miyim hocam?
Evet, doğrudur. Hocam uranyum ve toryumun en fazla bulunduğu bölgeler Doğu ve Güneydoğu'dur. Yanlıştır. Şimdi sınıf arkadaşlarım şunu yazar mısınız? Uranyum, Salihli Manisa, Sorgun Yozgat. Salihli Manisa, Sorgun Yozgat. Toryum, Sivrihisar, Eskişehir'dir. Sonuç. Ders notlarımızda Esra çok güzel yakalamış. Ben şöyle bir not aldırmıştım arkadaşlar. Türkiye'de uranyum ve toryum deyince aklınıza İç Anadolu bölgesiyle Ege gelsin demiştim. Oraya bir not alır mısınız arkadaşlar? İç Anadolu'yla yazalım. Ege'yi yazmanızı istiyorum. İç Anadolu bölgesiyle Ege'yi yazmanızı istiyorum. Tamam. Şimdi e, beraber düzeltmeler yapacağız. Dur, öyle bırakmayacağım sizi. Fosfat gibi çıkarımı az olan madenlere olan ihtiyaç dış alım için karşılanır. Fosfattan alınmaz mıydı? Hani kötü bir espri yapmıştım ya. Fosfas, aman Allah'ım ya. Var hocam çok iğrenç esprilerim var ya.
Çok kötüydü.
Var, fosfattan alıyoruz ama akla kalmaz mı ya?
<clears throat> Çok zor.
<laughs> Peki yeraltı kaynakları miktarı çeşitlilik bakımından en zengin olduğu bölüm Yukarı Fırat il olarak Elazığ. Doğrudur. Bor mineralleri bakımından en zengin bölüm Güney Marmara'dır. Evet, doğrudur. Rezerv bakımından bakır yataklarının büyük bir kısmı Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesinde yer alır. Evet. Şimdi bunu da söyledikten sonra onuncu sorudayız. Bir daha tekrarlayayım Dilekçim. Uranyum, Salihli Manisa, Sorgun Yozgat kardeşim. Uranyum, Salihli Manisa, Sorgun Yozgat. Uranyum, Salihli Manisa, Sorgun Yozgat. Toryum, Sivrihisar, Eskişehir'dir. Okey. Tamam. Arkadaşlar şöyle baktığımızda yeni sorumuz şu hocam. Yukarıdaki verilen özelliklerin aşağıdaki geçitlerin eşleştiğinde hangisi dışarıda kalacak? Şimdi ben aşağıyla beraber yapacağız arkadaşlar. Hem kara hem demiryolu bağlantısı sağlayan geçit. Arkadaşlar burada ben baştan alayım da hocam. Gülek geçididir. Hatırladınız mı? Adana'ya gidek mi? Gidek. Gülek. Var hocam bu nasıl? Bu da kötü ama akılda kalmadı.
Çok kötü ya.
Ama güzel espri ya. Adana'ya gidek mi?
Allah Allah.
Gülek mi? Bir tanesi saplantılı halde. Bizim dershanede olduğunu biliyor herhalde. Sürekli olarak bizi telefonla taciz ediyor.
Allah Allah.
Bir tane telefonu.
Geçer.
Şimdi canlı yayın rakip dershaneler bizi.
Bilerek yap. Rakip dershane.
Bu Sertaç yapabilir.
Adam bu saatte dershane açık olmuyor sonra akla gelmiyor.
Evet, aa, buraya geçtik biz. Var hocam. Alo dedi, rahatlasın ya. Peki Türkiye'nin en uzun tüneli hangisiydi arkadaşlar?
Efendim? Buyur. Efendim?
Bu ışıklar içerisinde hangisiydi hocam? Ama bak bir şey dikkat ettiniz mi? Otoyol tüneli demiş.
Benim burası merkez şube.
Otoyol tüneli neydi hocam?
Kapalı şu an.
Orhan Gazi. Of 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 arkadaşlar. En uzun otoyol tünelimiz hangisiymiş arkadaşlar?
Var, var.
Orhan Gazi tünelidir.
Var efendim, var.
Peki bağlantı yönü diğerlerinden farklı kırık yapı üzerine geçit.
Saat onda. Evet. Hı hı.
Evet, bağlantı yönü arkadaşlar diğerlerinden farklı kırık yapı üzerine geçit.
Tamam, buyurun gelin, şu anda dersi yapıyoruz da hayır, hiç konuşmamıza gerek yok. Gelmeniz yeterli.
Peki bağlantı yönü en fazla neydi hocam burası?
Evet, evet, evet.
Belen'dir.
Tamam.
Faruk hocam. İran Trans yolunda yer alıp Türkiye'nin en uzun tünelidir.
Evet, yarın onda gelebilirsiniz. İyi günler.
Evet, İran Trans yolunda.